Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere ormanda amumu oynayacağız. Bakalım. Ne lan bunun adı? Yosun Gezen alacağız. Yanına totemle bir tane pot alalım. Devam edelim. Ne diyor bu şimdi? Ha, W aç diyor. W'nun süresi bir saniye. Hızlı bir şekilde tamam olur. Q açmayacağım. Invade gitmez inşallah Teala.
A few moments later.
Hemen yolumuza devam ediyoruz. Şöyle hızlıca mid'e bir göz atalım. Mid'de biraz takaslar güzel. Top biraz sıkıntı. O da tabi setin sıkıntılı olması ekstra olarak değişik bir pozisyon sağlıyor. Şimdi üç level'la mid'e gideceğiz. Mid'e gideceğiz ama adam musibet iksiri almış. Şurayı bir dolaşalım abi. Güzel. Şimdi Q ile yakalayabilirsek. Evet, set ilk kanalla o kötü oldu. Bekleyecek abi buraya bakayım. Bu tarafa gelirse sana oynayacak o muhtemelen. Baitli olabilir. İttirsin bırak biraz. Bu arada middeki Katarina bizim Kerem. Kerem'le beraber oynuyoruz. Hayda. Bir bakayım. Adam ittirmiyor. Bu tarafa da gelmiyor. Değişik. Şeyin içinde geziyor.
Merhabalar.
Helal, güzel. Kerem kardeşimize bir kill kazandırdık. Doğruca kayıyoruz buradan. Kerem kardeşimize de aynı zamanda totem atmasını rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine. Oğlum konuşabilirsin. <laughs> Allah Allah.
Canım abi.
Konuş oğlum konuş. <laughs> Hay Allah.
Mikrofon kapalı kalmış.
Sıkıntı yok kardeşim. Bir de bir kill kazandırdık. Top lane iki level kalmış Garen. Bu çocuğun işi çok zor. Böyle giderse bana giydirecek herhalde. Öyle devam edecek de. Ben şu çiviliyi önce bir çıkmam lazım yoksa Kha'Zix'e bak lan. Şimdi aga adam adam burada.
Merhabalar.
Nice.
Tam bir akıllıca bir oyunda onun orada oynaması. Ben şuradan kayayım abi şöyle. Bot yalnız ağır sıkıntı olmaya başladı.
A few moments later.
Yok abi.
Atmadın mı? Neyse. Sağlık olsun. Bizim top lane sıkıntı. Adam bu nasıl bir item çekiyorsa ayakkabıyla peşine hançer almış. Ben anlamadım bu işten bir şey de. Aha şey geldi.
O tarafa yürüyorum abi.
Üzgün çocuk. Oraya şey atmış ya Totoş. Agacım Kha'Zix buralarda olabilir. O sıkıntılı, bakacağız, bekleyeceğiz burada. Bekleyeceğiz de nereye kadar bekleyeceğiz? Adam kuşlarında olabilir bu arada. Sana oynayabilirler, dikkat et. Ha, Kha'Zix geldi. Güzel sıyırdık bu arada. Oynayabilir misin? Güzel. Base'i koyayım ben hemen.
Merhabalar.
Sığırcık kuşu orada, evet. Base atmaya gidiyor. Kanka bak şimdi T R server'ının böyle bir muhabbeti var.
Tabii efendim.
İşte bu salak. Yani salaklar da var işte, böyle geliyor. Senin minyon şeyi keserek canavarı kesiyor güya. Güzel. Güzel, Kalista onu da aldı. O da mejleri aldı anasını satayım. Ben anlamadım bu işten. Neyse. Gidelim adamı mavi çalalım bari. Ne yapalım? Hasar atacağız. Uğursuz koruma alacağız sonrasında. E, salak bu çocuk ya.
Bak şimdi.
Kolay bu.
<laughs> Kaç kaç oradan kaçabilir kaç.
Okay.
Zekiceydi. Sana doğru geleceğim. Ama gelemiyorum. Şu an yetişmeye çalışıyorum ama.
Ya.
Eee.
A few moments later.
Benim item üç dört yok kaldı. Pala pala bota, bota bakman lazım.
Geliyorum. O ne oğlum, adam nasıl bir ulti amına koyayım ya. Oğlum bu ne stun amına koyayım, bu ne?
Soraka var ya.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Okay.
Tamam yedi yüz gold.
A few moments later.
Çek artık ey Kalista çek. Ben
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
dur bir wave daha alacak. Sonra bota gel.
Yani sen neyi bekliyorsun? Neyi neyi neyi? Ha?
Tabii efendim.
Jinx köpek gibi kasıyor anasını satayım biz. Bu Jinx'i nasıl keseceğiz? Bir yandan Soraka var.
Ultim yok.
Al abi.
Çık çık oğlum çık. Ultim yok.
Okay.
Sen şurada niye duraksadın? Beni geleceğim diye mi?
Evet abi.
Kardeşim sen bana doğru oynasan adam seni zaten kovalayacaktı.
Bugün söylen aşırı alsam çok rahat taşırım da maç o zamana kadar gidermiş.
Aman aman. Yani şu T-Rex bir de şey aldı ya ha.
Abi abi.
Öldü zaten ki aman bırak. Abi şu Kalista var ya, şu tam bir salak ya. Bu zaten bekleyip duruyor mal oğlu mal.
A few moments later.
Orospu çocuğuna bak. Utanmaz pezevenk. Oğlum bu, bu adam bu adama dalmamız lazım bu arada.
Abi o ultiyi keşke basmasaydım ya.
Niye? Soraka'yı almamız lazım.
T P'de basardım.
Soraki'yi, Soraki'yi. Soraki'yi almamız lazım. Soraki'yi. O patlatmasın onu, olmaz aman koyayım.
Okay.
Alırsın onu. Helal sana.
Yardım et.
Gelmeye çalışıyorum. Geri kaçsana.
Abi şey yok ha. Oh abi var ya. Sen adamsın adam adam. Var ya adamın kara köküsün abi.
Eyvallah kardeşim.
A few moments later.
Kanka.
Senin ultiyle benim ulti ne kadar hasar vuruyor gördün mü abi?
Çok güzel hasar vuruyor da.
Fizde yeseydi, Fizde yeseydi yemedi işte. Bize ulti yeseydi.
Kanka yardım edin. Mide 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 mide. Buraya yardım edin. Gelin lan. Bunlar niye gelmiyor amına koyayım?
Aklımın sonunu alayım. Bana bir de şey alayım. Randuin.
Ya şu kuleleri vermesek var ya çok güzel olacaktı biliyor musun? Gayet güzel olacaktı ama.
Evet abi.
Yat lan yazmış biri. <laughs> Utanmıyor uşak ya. Ya uşak utanmıyor. sıfır dokuz oynuyor. Uşak, ya utanmıyor ya, ben buna ayar oluyorum ya.
A few moments later.
Yemin ederim.
Ben bottaki farmları alayım abi hemen. Sen de Blue'unu al.
Tabii efendim.
Oluyor almışlar ki zaten.
Tamam.
Oluyor almışlar ki.
Burayı bir temizleyeyim hemen. De o minyonlar beni temizler gibi. Farmlar nasıl vuruyor?
Orada hasar yersen
Bak bak bak.
sana oynayacaklar bu arada, dikkat et. Ben şu... Tamam ya Rabbim ya. Şeye gelmen lazım.
Bekle abi. Base'e gideyim geleyim. Bekle. Bir şey yapamaz onlar.
Tabii efendim.
Ultin var mı?
Var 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 var.
Gel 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 gel.
Sete doğru, sete doğru.
Tut abi tut abi orayı tut.
A few moments later.
Yine bir Pala'nın video seyrinde hep beraber birlikteyiz.
Öldün mü oğlum? Çıksaydın ya.
Abi atladı direkt ya. Ben görmedim ki sizi.
Direkt mi atladı neyse.
<clears throat> Hani senin kanal açılmadı?
Bas kaç abi bas kaç.
Kanal açılmadı neden?
Abi kanal açılmadı. Ne hangi kanal? Şu an ölüyor zaten maç.
Kanalı bize açtılar abi.
Vallahi sorma ya.
Hayır hayır YouTube YouTube kanalınız niye açılmıyor demek istedim.
Abi şu
Ne istedim?
nasıl açılacak abi? Neyse arkadaşlar zaten maçı kaybettik. Elimizden geleni yaptık ama gördüğünüz gibi üç ona on, üçe on Garen'imiz var. Mükemmel oynadı kendisi. Ben böyle Garen'in ne diyeyim artık, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın.
I just fucked this bitch inside a Bentley. Hop up in no rave, got stars up on the roof.